Burada, orada yapacağın açıklamayı burada yapacaksın. Aynı şey, hiçbir şey değişmiyor.
Bakın müdürüm, özür dilerim.
Çin, hiçbir şey değişmiyor arkadaşlar.
Müdürüm bakın. Basın verir vermez o bileceği bir şey. Ama benim düşmanım olan, benim namusumu, Doğu Türkistan'daki canımı, namusumu, vatanımı, bunları işgal ederek beni tarumar eden Çin'e karşı ben iki kelime kahrolsun Çin diyemezsem bana yazıklar olsun.
Başkan diyeceksin burada bak, basın mensupları burada.
Ya burada o duyacak müdürüm, o duyacak. O elçiliğin duvarlarından duyacak bu sesi. Ben bu bak müdürüm, müdürüm, müdürüm bak bin tane Doğu Türkistanlı İstanbul'dan, Kastamonu'dan, Kayseri'den, Ankara'dan, Adana'dan, Konya'dan, Eskişehir'den, on beş şehirden bugün Çin'e karşı hiç olmazsa imanımızın en aciz noktası olan sesimizle ey Çin, Doğu Türkistan'dan defol diyemezsek bize yazıklar olsun.
Başkan bana bak başkan, başkan.
Allah rızası için Vali Bey bizi tutuklatacak, tutuklatsın. Sen emir kursun müdürüm.
Başkan bak bu işlere girmeyelim. Bu işlere girmeyelim.
Lütfen, lütfen müdürüm.
Daha önce
Ben size saygı duyuyorum ve tabii ki sizin sözünüzü emir telakki ederim Sayın Bakanım. Ama bir, e, bir e, özelliği size arz etmek istiyorum. Doğu Türkistan'da her aileye bir Çinli erkek getirerek kardeş aile projesi uyguluyorlar. Bu hangi Türk'ün, hangi Müslümanın kabul edebileceği bir durum? Bundan, bundan istihbarat size arz, bilgi arz etti mi Sayın Bakanım? Her evde bir Çinli erkek, yani bu bizim artık namusumuz, iffetimiz tarumar edildi. Bundan haberiniz var mı Sayın Bakanım? Bakın bizim bizim din Diyanet İşleri Başkanımız e, seviyesindeki Muhammed Salih Üstadımız geçen hafta hapse atıldı ve şehit edildi. Doğu Türkistan'da bir milyon Müslüman Türk şu anda cezaevinde, kampta Sayın Bakanım. Afrin'de P K K ile birlikte savaşan Çinli gerillaların açıklamalarını duymuşsunuz Sayın Bakanım.
Buradan bütün Müslümanlara, Türkiye kamuoyuna, cemaatlerimize, vakıflarımıza, derneklerimize bir şey söylemek istiyorum. Ne olur gelin bu çağın muhacirlerine sahip çıkma adına bir sorumluluk seferberliği başlatalım. En azından hiçbir şey yapamıyorsak, hiçbir şey yapamıyorsak, Hazreti Ali'nin dediği gibi zulme engel olamıyorsak, bari zulmü dünyaya duyuralım. Bari dünyaya diyelim ki